Başlayabilirsin.
Tamamdır. Merhabalar, herkese tekrardan merhaba. İsmim Hande, Cricut marka elçilerindenim. Bugün sizinle Cricut bıçakları nelerdir, ekstradan gravür ucu nedir ve gravür ucu kullanılarak neler yapabiliriz? Bunları anlattığım bir canlı yayınımız olacak. Tekrardan yayına herkes hoş geldi diyorum. İlk önce başlayabiliriz. Cricut bıçaklarımız nelerdir? Cricut'ın kendine kullandığı 5 çeşit bıçağı var. Kendi default makineyi aldığımızda içinden çıkan bıçağı premium ince uçlu bıçak. Bu premium ince uçlu bıçak biz ne için kullanabiliyoruz? Bu ince uçlu bu vinil, karton, yazıcı kağıdı, bizim iron on transfer, ısı transfer vinillerinde çalıştığımız tüm malzemelerde aslında çoğunu kesen bir bıçaktır. Ucu 45 derecelik bir açıya sahip. O yüzden ince kağıtları vesaire ince kartonları kesebileceğimiz ekstra bir bıçağa ihtiyaç duymadığımız bir bıçağımız. İkinci bıçağımız ise derin kesme bıçağı dediğimiz siyah bıçağımız. Derin kesme bıçağımızı biz ne için kullanıyoruz? İnce mıknatıslar, bu printable kağıt mıknatıslar, ince sunta, damga malzemesi, kalın karton, mukavva, keçe, köpük levha, deri gibi malzemeleri kesmek için kullanıyoruz. Farkı ne ince uçlu bıçakla derin kesme bıçağının? Bu bıçağın ucu 60 derecelik bir açıya sahip ve bu daha dik bir açıda olduğu için ucu sert malzemeyi kesmek için daha etkili oluyor. Daha dik bir açıyla, baskıyla beraber malzemeyi deldiği için kesmesi daha rahat oluyor. Döner bıçak şu an elimde yok, kusura bakmayın. Döner bıçağı biz ne için kullanıyoruz? Döner bıçağı da kumaş, kağıt mendil gibi yumuşak ve hassas, daha az yoğunluktaki iplikli malzemeleri kesmek için kullanıyoruz. Burada döner bıçağı keserken, kullanırken ki tasarımımızda şuna önem vermemiz lazım. 2 santimden büyük desenleri kesmede daha rahat oluyor. Çünkü belli bir dönme açısı olduğu için ucunun bu 2 santimden küçük olan tasarımları kesmekte birazcık zorlanıyor. O yüzden tasarımlarımızı, bıçaklarımızı kullanırken tasarımlarımızı da göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Bıçak ağzı dediğimiz böyle Burası döner başlıklı swipe out dediği bir bıçağımız var. Bu knife blade dediğimiz bıçağımızda balza ağacı, mat levha, sunta, hafif kalın sunta, kalın deri gibi malzemeleri kesmek için kullandığımız bir bıçağımız. Bizim normalde diğer bir bugün anlatacağım bıçağımız aslında bir gravür ucu da bizim 41 numaralı gravür ucumuz. Bu gravür ucu bizim şu an kullanacağımız, neler yapabiliriz? Bugün size aslında bu bıçağı anlatacağım. Ben şöyle geçeyim. Biz bir gravür işleyeceksek, gravür yapacaksak neye ihtiyacımız var? Bir 41 numaralı bir gravür ucuna ihtiyacımız var. Mor, strong grip mata ihtiyacımız ve bir de kağıt banta ihtiyacımız var. Ve kullanacağımız materyal. Bu hangi materyaller olabilir? Hemen onlara bakalım. Tabii ki biliyorsunuz ki Cricut'la bizim tasarımlarımızı hayata geçirmemiz çok basit. 3 basit adımımız var. Önce Design Space, kendi Cricut'ın Design Space'inde tasarımımızı oluşturuyoruz. Veya başka bir platformda oluşturduğumuz tasarımlarımızı Design Space'e aktarabiliyoruz. Cricut Maker makinemizi kullanıyoruz ve malzememizin üzerinde gravür işlemeye başlayabiliyoruz. Bu arada gravür ucumuz sadece Maker serisinde kullanabildiğimiz bir uç. Bunu da tekrardan hatırlatayım. Maker 3 ve Maker 4 serisinde kullanabiliyoruz. Peki biz bu gravür ucu ile hangi malzemeleri kullanabiliyoruz? Dediğim gibi aslında çok fazla bir seçeneğimiz var. Yani ben ilk başta çok hafif üstünden geçmiştim. Ama Cricut'ın kendi web sitesinde bulabileceğimiz hangi malzemeleri kullanabilirim linkinde bu detaylara ulaşabilirsiniz. Kısaca üstünden geçersem bizim kraft levhalar, metalik poster panoları, suni deriler, alüminyum levhalar, metal, paslanmaz çelik, gerçek deri, parıltılı bu ince asetat kağıtları, akrilik, akrilik dediğimiz aslında bizim bu anahtarlıklar, yani plastik şey, bu şeffaf ya veya renkli akrilik şeylerin üzerine gravür ucunu kullanarak işlem yapabiliyoruz tüm bu malzemelerin üstüne.
Peki biz bunlarla neler yapabiliriz? Bu gravür ucunu kullanarak, yani aklımıza ne gelirse aslında hayal gücünüze kalmış bir şey. Kişiselleştirilmiş takılar yapabilirsiniz. Anahtarlıklar yapabilirsiniz. Ev dekorasyonları olarak kullanabilirsiniz. Mesela ev dekorasyonu olarak ne yapabilirsiniz? Çelik, metal şeylerinize, ürünlerinize işleme yapabilirsiniz. Mesela en yakını aklıma gelen şu an mesela spatula ya da bir peynir kesme bıçağı, ince 2.4 milimetrelik kalınlığa kadar olan tüm malzemelerin üzerine işlem yapabiliyoruz biz. Çünkü neden 2.4? Çünkü bizim Cricut'ımızın içindeki yükseklik 2.4'e kadar oluyor. Çünkü içinde iki uzun alan var bizim bıçağımızın hareket ettiği. O alanın yüksekliği 2.4. Bu kalınlıktaki tüm malzemelerin üzerine rahatlıkla işlem yapabilirsiniz. Kitap ayrıcı deriden yapabilirsiniz, akrilikten yapabilirsiniz. Metal, buradaki mesela örnekte metal ince kaşıkları ezip üzerine Cricut gravür ucuyla işleme yapabilirsiniz. Birkaç tane de kendi yaptığım örneklerden göstereceğim size. Dediğim gibi bazı notlarımız var bizim dikkat etmemiz gereken. Maksimum 2.4 milimetre kalınlığındaki ürünleri kullanabiliyoruz. Bizim silindir çubuğumuzun üzerinde beyaz yıldız tekerlekler var böyle. Onları bizim çarkın en sağına toplamamız gerekiyor. Çünkü malzemelerimizin üzerinde çizim yaparken daha fazla baskı uyguladığı için o yıldız çarklar hem malzememize zarar verebilir hem kendisi zarar görebilir. O yüzden onları en sağa toplamamız gerekiyor. Oyulmuş materyalin üzerine bir tür toplayıcı veya bant parçası kullanarak üzerindeki malzemeleri bizim almamız gerekiyor. Çünkü biz bir oyma yapıyoruz ve materyalimiz ne olursa olsun bir küçük şey toz taneleri çıkabiliyor. Bu arada bunları makineye doğru çıkardığımızda için üstünde makineye doğru üflemememiz gerekiyor. Bunu unutmayın. Matı çıkardıktan sonra üzerindeki parçaları böyle tüy toplayıcı veya bant parçası kullanarak alabilirsiniz. Çünkü bazen çelik yapabiliyoruz, akrilik kazıyabiliyoruz. Kazıma parçaları çok ince, keskin olabilir. Burada güvenliğimiz her şeyden önce gelir. Derileri kazıma yapmadan önce gravürle şunu önemli bir şey yapmak istiyorum. Nemli bir bezle lifleri yumuşatmamız gerekiyor. Çünkü deri biliyorsunuz ki lifli bir malzeme. Düzgün istediğimiz şeklin düzgün çıkması için arka taraftan birazcık deriyi nemli hale getirip yumuşatmamız lazım. Bu arada tasarımlarımızı kullanırken çizgi line tipi kullanmalıyız. Çünkü gravür e, bir kesme değil çizme işlemi yapıyor. Yani aslında bir kazıma yapıyor. Burada da tasarımda Design Space'te neyi seçebiliriz, nasıl yapabiliriz? Farklı kesme ile şeyi seçtiğim zaman gravürü seçtiğim zaman nasıl bir fark oluyor onu da göstereceğim size. Şu an slaytımız bu şekilde. Hemen bir design space'imi paylaşabiliyorum. Oradan bir şey göstereyim. Mesela şu an bir çelik takı, dediğim gibi kişiselleştirilmiş bir çelik takının üzerine şöyle kolye uçları olabilir. Dikdörtgen ince bileklik olabilir. Bunların üzerine bir kişiselleştirme yapabiliriz şu an. Benim elimde hala hazırda bulunan bir çelik şöyle ince e, kolye ucu var. Bunun üzerine bir tane ismimin baş harfi Hande'yi kazıyalım en basitinden. Şu an düz bir kazıma olsun. Yoksa öbür türlü daha detay, hatta şuradan da gösterebilirim ikinci kameramı. Mesela akrilik dediğimiz bu plastik anahtarlıklar. Mesela buradan gördüğünüz üzere normalde bir kazıma yaptığımda şu içi dolu olarak oluyor. Bunları design ise ekstra bir tasarım olarak üstüne yükleyip yapabildiğim şeylerde daha kalın oluyor. Ama mesela bu gördüğünüz bir metal çelik takı kolye ucu. Mesela onun üzerine bir çizgiyle bir içi dolu değil ama normal kendisi çizgi kullanarak yaptığım bir kişiselleştirilmiş kolye ucu. Onun haricinde bu yine akrilik siyah renkli olan şeyi de amacıyla yapmıştım. Köpeklere bir tasma olarak gravür üzerine şekil işleyebiliriz. Ki normalde şeffafta sorun değil ama akrilik boyayla tasarımınızın üzerinden geçip sildiğinizde çizgilerinizin içi dolduğunda böyle tasarımınız daha bir net hale gelebilir.
Deri demiştim. Deriyi de burada ben bu lavı gravür ucuyla kazıma yaptım. Yani onunla geçtim. Daha sonra üzerine folyo transferle üstüne folyo geçtim. Ve böyle bir anahtarlık, deri anahtarlık yapmış oldum. Şimdi dediğim gibi şu elimdeki mesela burada kalın, bu biraz daha kalın bir kolye ucu. Mesela buna da kendi kişiselleştirilmiş kullandığım bir kolye. Bunun aynısını şimdi bu ince çelik üzerine tekrardan beraber yapalım. Nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Ne yapmamız gerekiyor? Onları da konuşmuş oluruz. Şimdi Design Space'imizi açtık. Benim bu kolye ucum, hemen bakayım, 3'e 3 olması gerekiyor. 2,5'a 2,5'luk bir daire. Ben normalde çelik takıların üzerine ya da herhangi bir alanın üzerine işlem yapacağımda önce bir base hazırlıyorum ki tasarımı buraya nasıl oturtturacağım, ne kadar büyüklükte olacak görebileyim diye. Şu an bu boyutu 2,5'a düşürüyorum. 2,5'a 2,5'luk bir daire. Bu benim çelik kolye ucum. Üzerine yine sildim. Başka bir şey yapabiliriz. Şekil yapabiliriz. Şuradan şekillerden gireyim. Kalp yapayım. Mesela şu an bunu ben iki buçuk, iki buçuğun üzerine indirmek için ikiye ikilik bir tasarım oturtacağım. Mesela şu an bunu böyle yaptığım zaman tasarımımı takımın üzerinde nasıl, nerede, ne kadarının görüntülendiği, ne kadar büyütebildiğim. Mesela daha büyütebilirim. Daha kenarları sıfır oturtabiliyorsam ya da daha da küçük yapabilirim. Bunu şu şekilde gördüm. Bakın burada önemli olan şu an bunun işlemi default'ta temel kesim olarak geliyor. Ama dediğim gibi biz bir kesim yapmıyoruz. İşlemlerden tıkladığımda burada çizginin altında demiştim kesme değil bir çizme işlemi yapıyoruz. Gravür seçiyorum. Bakın gravür seçtiğim zaman direkt dış yüzeyleri, dış yüzeyden kazıma yapılacak alan oldu. Bunun içini doldurabiliriz. Tabii ki şu an elimde bir ekstra yüklediğim bir kısım yok ama dolu olmasını istiyorsam farklı bir tasarım içine ekleyip kazıma yaptırabilirim. Veya bizim Design Space'ten Gravür diye arattığımda mevcut projelerde, daha önceden Design Space'e yüklenmiş olan projelerde istediğimi, kendi gözüme hoş geleni kullanabilirim. Burada zaten çok fazla fikir oluyor. Akriliklerin üzerine kazıma daha çok yapılıyor. Mesela bu şekilde bir gece lambası, akrilik levhanın üzerine kazıma yapıp bir gece lambası tasarlayabilirsiniz. Veya burada bir de çelik bilekliğin üstüne isim yazıp kişiselleştirebilirsiniz. Kitap ayracı yapabilirsiniz. Aslında aklınıza gelebilecek pek çok şey. Mesela burada kişiselleştirilmiş bir küpe yapılmış çelikten veya dediğim gibi bir kek lifter, yani kek kesme aparatının üzerine veya kek slider, bu dediğim spatulanın üzerine gravür işlemesi yapabilirsiniz Cricut Maker cihazınızla beraber. Şu an biz bir normal tuvalimin üzerine kalp işlemek istiyorum. Düz bir çizgi. Oluştur dediğimde tabii ki de bu şuradan ayrı ayrı iki işlem olarak gösteriyor Design Space. Ben şöyle yapıyorum. Nesneyi taşı deyip birinci matıma alıyorum ve iki tasarımımı da bir matta. Şimdi bizim tabii ki sizin kullandığınız materyale göre şeyi koyma yeriniz değişebilir. Normalde ben dairesel işlem, yani dairesel bir materyalin üzerine işleme yapacaksam gripin matımızın ortasında bir kare var. Şöyle şurada bir kare şey var. Bu matın en orta noktası anlamına geliyor. Ve ben şöyle yapıyorum. Bu matın ikinci ekranımı ben buradan paylaşabiliyordum galiba. Bunu ben matımın, çok pis, kusura bakmayın, bu aralar deri işlediğim için temizleme imkanım olmadı. Matımla beraber bunu buradaki en orta noktaya koyuyorum. Burada birazcık ortalamak için şu kaydırayım. Oturtturuyorum. Daha sonra bu biz niye strong grip kullanıyoruz? Çünkü metal malzemelerimiz kalın malzemeler ve gravürde çok basınç uyguladığı için bunun buradan basınç yaptıkça kaymaması için strong grip'i kullanıyoruz. Ekstradan da biraz daha sabitlemek için kenarlarından Kağıt bant ile materyalinizi, kullanacağınız malzemeyi mata sabitleyebilirsiniz. Bu malzemenin mat üzerinden kaymasını engelleyerek daha sağlıklı bir tasarımın sağlıklı olarak buraya yansımasını sağlar. Şu an bunu buraya matımı ortaladım. Bu 15'e 6, 15'e 15'in tam ortasında matta. Ve ben şu an ne yapacağım? Geleceğim burada Design Space'ime. Bu dairemi önce 15'e 15'in ortasına koydum. Dedim ki bu benim buradaki yuvarlak daire kolye ucum. Benim tasarım asıl kalp. Kalbi taşıyıp bu tasarımda kolyemin neresine koymak istiyorsam şu şekilde yerleştirdim. Ve ben daireyi işlemek istemiyorum. Daire çünkü benim için bir şey ifade etmiyor. Daireye tıkladığımda şuradaki 3 noktadan nesneyi seçileni gizle seçeneği var. Onu seçtiğimde bakın daire şu anda kayboldu. Sadece benim kalbim var. Ve ben şu an bu kalbi matın olması işlenmesi gereken yerinde tuttum. Devam et diyor. Taban malzemeye ayarlayacağım. Benim sık kullandıklarım var. Dediğim gibi deri kullanabiliyoruz. Tüm malzemelere göz seçeneğini tıkladığımızda burada kullanabileceğimiz gravür, işlem gravür seçili olduğu için buradan gravürler gravür işleyebileceğim tüm malzemeleri aslında bana Design Space listeliyor. Ben ne kullanıyorum burada? Benim şu an şeyim bronz, pirinç, alüminyum levha, paslanmaz çelik seçebiliyoruz. Ben şu an paslanmaz çelik seçtim. Buradan basıncı kendimiz default'ta varsayılan olur. Kendi kullandığınız malzemenize göre daha az, daha fazla veya ayarlardan basınçları değiştirebilirsiniz. Ben biraz daha görünür olması için daha fazla seçeneğine tıklıyorum. Ve bana diyor ki Design Space gravür aracını, 41 numaralı gravür aracını B kelepçesine takın. Benim şu an takılı. Bütün yıldız çarklar en sağ tarafta ve tasarımımı yolluyorum şu an.
Evet. Şu an play ile start tuşuna bastım ve gravürüm algılanıyor. Evet. Şimdi kazımaya başladı. Dediği gibi şu an araç kalkabilir, dönebilir. O yüzden şey yapıyoruz. Tabii hızlı oldu. Basit bir e, tasarım olduğu için. Şu an şuradan, evet, tasarımımız geçti. Ve tabii ben birazcık yamuk koyduğum için, tam olarak ölçmediğimden dolayı biraz şu tarafa doğru sabit geçmiş. Ama şöyle nasıl göstereyim, parlıyor. Bakın, kalbimiz kolye ucumuza işlenmiş oldu. Ve dediğim gibi pek çok şeyi hayal gücünüze bağlı olarak Maker cihazlarınızla beraber gravür ucuyla işleyebilirsiniz. Bugün benim anlatacaklarım bu kadardı. Herkese katıldığı için çok teşekkür ederim. Güzel pazarlar diliyorum. Herkese iyi günler.